Getir. Buna mı takılıyor? Hadi hadi at. At balonları at. At onları da at. At. Hep metrobüse binmekte sıkıntı yaşıyorduk. Hep metrobüs bizim için çileydi. Bundan sonra metrobüsü biz çok güzel hatırlayacağız. İnşallah bütün İstanbul halkı da metrobüsü böyle hatırlar bundan sonra.
Bir alkış alkış, bravo bravo. Allah hayırlı olsun kardeşim. Siz neler söyleyeceksiniz? Bekliyor muydunuz böyle bir şey?
Beklemiyordum gerçekten. Çok seviyorum ben onu. Ya.